Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Eylül iki bin yirmi bir Diyarbakır namaz vakitlerine bu videoda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Diyarbakır namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Burada Diyarbakır hakkında bazı bilgilere erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Eylül iki bin yirmi bir Diyarbakır namaz vakitleri bir Eylül'den otuz Eylül'e kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine erişim sağlayabiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir, Diyarbakır namaz vakitleri hakkında tüm detaylara ulaşım sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.